Evet, bir Cumhuriyet Şarkısı yapımının önemli karakterlerinden bir tanesi sevgili Emre Karayel'in canlandırdığı karakter ve şimdi birlikteyiz ve ona kısa kısa yine sorularım olacak. Evet, zamanda bir yolculuğa çıkıyoruz bir Cumhuriyet Şarkısı'yla ve aslında çok güzel, çok anlamlı bir döneme geri dönüyoruz. Sen zamanda yolculuğa çıksan hangi döneme gitmek istersin?
Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Yani çocukluğumdan beri hep ben Atatürk'ü görmek istemişimdir. Bir kere de olsa hani bir mitingdeyken, bir yerde konuşurken ya da böyle hani gezer ya halkın içerisinde filan.
Evet, evet.
Hep o fotoğraflardan bir kere bile olsa onu görmek isterdim. Herhalde o döneme gitmek isterim.
Ya ben de isterdim.
Tüm samimiyetimle söylüyorum ben.
Gerçekten. Yani çok anlamlı.
O olamıyorsa orta çağ.
<laughs> Aslında her şeyin böyle başladığı döneme geri dönmek.
<laughs> Başladı.
Peki kimi oynamak isterdin?
Napolyon oynamak isterdim.
Aa, çok güzel.
Atatürk'e benzesem onu da oynamak isterdim ama <laughs> Ertan benziyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet, daha şans.
Evet, Ertan burada şanslı bence. O da iyi oynamış ama. Bu sefer hani böyle filmden biraz uzaklaşıyoruz. Böyle canımız sıkıldığında izlemekten keyif aldığımız, tekrar tekrar izlediğimiz, canımız sıkılmasa da izlediğimiz gerçi yapımlar vardır. Var mı senin böyle dönüp dönüp izlediğin?
Love is actually.
Evet, güzel, güzel seçenek. Son zamanlarda böyle etkilendiğin, ya işte bu da güzel olmuş ya da bunun içinde de olsaydım dediğin yabancı, Türk söylemezsin büyük ihtimalle. <laughs> Var mı hani ya bu da çok iyi iş olmuş ya sinema tarihinde ya da oyun olabilir.
<laughs>
Çünkü senin yani tiyatro sahnede de çok güçlü bir aktörsün.
Hı hı.
Dolayısıyla var mı böyle ya dünyada hani şu sahnede şunu oynasaydım ya da şu sahnede şunu izleseydim yani.
Yani o kadar çok var ki her iyi yapımın içinde olmak isterim oyuncular.
Ya. <chuckles> Öyle bir şey değil mi oyuncu?
Ama evet ya özellikle şu olsun filan diye ama bir imkanları bize açık olduğu için bir Game of Thrones seti görmek isterdim, ne yalan söyleyeyim.
Evet. Hı hı. Ya evet. Evet, doğru, güzel olurdu.
<laughs>
O da bayağı aslında şey tarihinde bu sinema ya da yapımların dizi tarihinde önemli bir yere sahip Game of Thrones.
Evet.
O zaman bir de şeyi sorayım sana. Gerçekte bir yolculuğa çıksan, tamam zamanda yolculuğa çıktık, şimdi gerçeğe dönüyoruz ve gerçekte bir yolculuğa çıkmak istesen, ya şuraya gitsem iyi olur ya da şuraya gitmek istiyorum dediğin aklında kalan ya da içinde ukde kalan yerler var mı dünyada?
Güney Amerika.
Uzak olur. Oo, evet.
Evet. Yani o taraflara gidemedik bir türlü. Gidemedik.
Evet, evet.
<laughs>
Bir kere olimpiyatlara gitmiştim Brezilya'ya.
Olimpiyat hele bir de olimpiyatta olsa müthiş olur.
<laughs> Valla bana öyle bir nasip oldu o da şey gazetecilik kontenjanından.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Aynen öyle, darısı başına.
Darısı başıma o zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum size de.
Şimdi röportajlarımıza devam ediyoruz. Birazdan Emre Karayel'i iki arkadaşıyla birlikte sevgili Birce ve Ahmet Rıfat'la birlikte izleyeceksiniz. Tıklayın.